Her bir bölmesinin ağırlığı 2 Newton olan eşit bölmeli türdeş çubuklar 5 Newton ağırlığındaki K cismi ve ip ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre ip gerilmesi T kaç Newton olur? Her bir bölmesinin ağırlığı 2 Newton ise bakın yatay 2 birim çubuğun ağırlığı 4 Newton olur. 5 birimlik çubuğun ağırlığı da 5 çarpı 2 10 Newton olur. Şimdi 37 53 90 üçgeni. Bu durumda bakın 90'ın karşısı 5 birim ise 53'ün karşısı 4 birim olacak. 37'nin karşısı da 3 birim olacak. Burası da yine 1 birimdir. Şimdi dönme noktasına tork alırsam bakın T saat yönünün tersine döndürürken diğer kuvvetler saat yönüne döndürüyor. T çarpı dik uzaklık 4 birim eşittir 10 çarpı bakın 10 3'ün yarısı buradan 3 bölü 2 yapar. 3 bölü 2 artı 4 çarpı 4'ün dik uzaklığı da bakın 4 birim. Artı bir de 5 Newton var. Burası da 1 birim olduğuna göre 5 Newton'un dönme noktasına dik uzaklığı da yine 5 birim yapar. 4T eşittir 15 artı 16 artı 25. 4D T eşittir 56 yapar. T buradan 14 Newton bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.